Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelim 2 2 katları artı 2 3 numara şiş kullanıyorum. İpimiz Alize Baby Best arkadaşlar. İlmeğimi attım. Model göstermem için gerekli olan ilmeğimi ben attım. 2 sıra haroşemi de ördüm. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Çok kolay, çabuk ilerleyen, güzel mi güzel bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimi ters yüzünden kuracağım. Evet, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttırmamı bu şekil yapıyorum arkadaşlar. Bu şekil arttırmamı yapıyorum. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi o iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma yaptığım ilmeğimi iki düz ördüğüm ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Arttırmamı yaptım. 2 ilmeğimi 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimle birlikte 2 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Yine arttırma yapıyorum. Bu sıramız bu şekil devam ediyor arkadaşlar. Arttırma yaptığım ilmeğimi iki düz ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Yine arttırmamı yaptım. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi iki düz ilmeğimin üzerinden geçirdim. Yine arttırmamı yaptım. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi iki düz ilmeğimin üzerinden geçirdim. Yine arttırmamı yaptım. 1 2 ilmeğimi ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi iki düz ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Yine arttırma yaptım. 1 ve 2 ilmeğimin üzerinden arttırmamı geçiriyorum. Arttırmamı yaptım. 1 Ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırmamı 2 düz ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimizin ters yüzü, modelimizin ön yüzü. Evet. Modelimizin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bütün sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bu sıramı da tamamladım. Bir modelimiz ortaya çıktı. İkinci modelimizi de kuralım arkadaşlar sizinle. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttırmamı bu şekilde yapıyorum. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi düz ördüğüm 2 ilmeğimin üzerinden geçirdim. İlmeğimi yine arttırmamı yaptım. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm ve arttırmamı üzerinden geçirdim. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Çok basit. Yeni öğrenen arkadaşlarım kolaylıkla yapabilir. Modelimiz de çok güzel, çok tatlı. Evet. Arttırma yaptığımız ilmeğimizi düz ilmeğimizin üzerinden geçiriyoruz. Yine arttırmamı yaptım. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Evet, arttırmamı yaptım. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi iki düz ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi iki düz ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Arttırmamı yaptım. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi iki düz ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Tekrar arttırmamı yaptım son defa. Evet, iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. 2 ilmeğimin üzerinden geçirdim arttırmamı ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin ters yüzü, modelimizin ön yüzü.
Evet, dilerseniz bir model daha çıkartalım. Modelimiz çok tatlı, çıtı pıtı, kabarcık kabarcık model. Evet, yine kenar ilmeğimi aldım örmeden. Bütün ilmeklerimi, sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi, sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Evet, üçüncü modelimizin de uygulamasını yapalım. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttırmamı bu şekil yaptım. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptım ilmeğimi 2 düz ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptım ilmeğimi tekrar 2 düz ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Evet, arttırmamı tekrar iki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Arttırma yaptım. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığım ilmeğimi düz ilmeğimin üzerinden geçirdim. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm ve 2 arttırma yaptığım ilmeğimi düz ilmeğimin üzerinden geçirdim. Tekrar yapalım. 2 düz ilmeğimi ördüm ve arttırma yaptığım ilmeğimi 2 düz ilmeğin üzerinden geçirdim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, bu sıramızda yapalım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz çok tatlı, çok güzel, çok kolay, iki sıradan oluşuyor. Minik minik kabarıkçıklar. Modelimizin ters yüzü, modelimizin ön yüzü. Farklı renkte örmüş olduğum örgü modelimi de göstereyim. Şöyle çok tatlı, çok güzel, kolay mı kolay, basit mi basit bir model. Ters yüzünü de göstereyim şöyle. Modelimizin ön yüzü. Evet, bu modelimizle hangi örgülerimizi yapabiliriz? Bebek örgülerinde, yeleklerinde, yakadan başlama arkadaşlar. Yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, süeterlerinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, battaniyelerde yapabiliriz arkadaşlar. Kullanabileceğimiz güzel mi güzel, kolay mı kolay bir model. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beğeni yapar, yorum yazarsanız, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın diyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.